Arkadaşlar merhaba. Yükseköğretim Kurumları Sınavı yabancı dil testine girmek istemediği için aday başvuru formunda bu seçeneği boş bırakan adaylar istedikleri takdirde başvuru süresi içinde ÖSYM aday işlemleri sisteminden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ve şifreleriyle giriş yaparak bu seçeneği işaretleyebilecekler. Daha sonra süresi içinde elli T L sınav ücretini yatırarak başvurularını tamamlayacaklardır. Süresi içinde sınav ücretini yatırmayan adayların yabancı dil testi ile ilgili bilgileri sistemden silinecektir. Yükseköğretim Kurumları sınavı hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.